E, kreş harika dizayn edilmiş. Öğrencilerin yukarıdan aşağı bakmalarından tutun e, yemekhane odalarına kadar, okuma salonlarına kadar her şey onlara göre tasarlanmış, onlara göre yapılmış, harika. Bir de çoğu ürünü belediye çalışanları kendi imkanlarıyla ve kendi atölyelerinde yapmışlar. Yerli ürünler kullanılarak. Bunun da bence altının çizilmesi gerekir. En önemli özelliklerinden biri de e, fırsat eşitliğinin sağlandığı bir okul. Kişilerin nereden geldiği, ne tür görüşlerinin olduğuna bakılmaksızın tamamen ihtiyaçları doğrultusunda ve bir kura eşliğinde, noter huzurunda şeffaf bir şekilde seçilmiş oldukları bir okul. Çok mutluyum. Ee, harika bir duygu. Burada bu şehirde büyümüş bir birey olarak e, küçük bireylerin eğitimi için tasarlanmış bu güzel okulu e, açılışına katılmak çok güzel bir duyguydu. E, emeği geçen herkese, Fatma Hanım'a, ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Çok harika. Herkesin yapması gereken, her belediyenin hedef noktalarından biri olması gereken bir proje. Tebrik ederim. Herkesi candan tebrik ediyorum. Türkiye'de birçok cananların ve canların olduğunu düşünüyorum. Ben buradan ve bu sıralardan Amerika'ya gidip orada tüm insanlığın yararına sunulabilecek aletler yapabildiysem buradaki canlar ve cananlar da aynısını yapabilir diye düşünüyorum. O nedenle öğrencileri on beş yıl sonra kendi laboratuvarıma davet ettim. Kimisi balinanın üzerine gele, binerek gelmek istedi, kimisi deniz atının üzerine, kimisi deniz kızının üzerine, kimisi trenle, kimisi denizaltıyla, kimisi gemiyle. Hepsinin hayal dünyası mükemmel. Umarım bizi izleyen anneler ve babalar da çocukların hayallerine köstek olmazlar, tam tersine destek olurlar.
E, Canan Hanım aslında misafir değil, ev sahibi. Çünkü bu toprakların yetiştirdiği, bu kentin yetiştirdiği özel insanlardan ve gerçekten kıymetli insanlardan bir tanesi. Bu kreşi adını vermemizi kabul etmesinden dolayı da çok onur duyduk. Bizim için kıymetli, çocuklara rol model olması açısından ve bu eğitim yuvalarında gerçekten bilim insanları, değerli sanatçılar, liderler yetişsin istiyoruz. Öncü insanlar yetişsin istiyoruz. Üretken, yaratıcı ve gerçekten zekasını, özgür düşüncesini ve özgür yaşantısını her platformda ortaya koyabilen güçlü bireyler olmalarını istiyoruz bu çocukların. Şu anda temel eğitim çok çok önemli. O güçlü bireyleri birey olma yolunda giden önemli bir temel eğitim veriyoruz. O yüzden de bu çalışmaları mış gibi değil, gerçekten her anlamda onların ruhunu, aklını, standartlarını, fiziksel becerilerini, her şeyini besleyerek bu eğitim modellerini uygulamaya çalışıyoruz. Canan Hanım'ın isminin verilmiş olması da ayrı bir kıymet. Dediğim gibi onların rol model alabileceği, onları heyecanlandırabilecek, o heyecanla meraklarını cezbedecek, merak ederek açıp bakıp okuyup ya da işte soracak, soru sormaları çok kıymetli çocukların. Çünkü gerçekten bir form içerisinde çocukları böyle tecrit ediyoruz. Onları çok fazla e, belli kalıpların içerisine tıkıyoruz. Aslında çocukların özgür düşünmesi ve özgür yaşaması çok çok kıymetli. Ne istiyorlarsa onu yapmaları, neyde mutlu olacaklarsa hayatlarını öyle yönlendirmeleri. Elbette ki biz anne babalar, büyükler onlara bir şekilde yönlendirme yapıyoruz ama onların kendi tercihlerini yaşıyor olmaları ve bunu daha küçüklükten e, Bilinç altına yerleştirmeleri, e, o bilinç düzeyini yükseltmeleri çok çok kıymetli. O yüzden de e, bu kreşlerimizi sosyal belediyecilik anlamında önemsediğimiz gibi bu kreşlerin marka değerlerini de önemsiyoruz. Reggio Emilia sistemini benimserken ve Canan Dağdeviren gibi önemli insanların isimlerini verirken işte bu e, marka değerini arttıracak e, ve onların e, başardıkları, onların insanlığa hizmet anlamında ortaya koydukları birçok çalışmanın bu merkezlerde de aslında yankılanması, yayılması, öğrenilmesi ve uygulamaya konulması için bir araç olmasını da istiyoruz bu anlamda. Ben bir kez daha Canan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hem bugün geldi, bizi yalnız bırakmadı. Sabahtan beri birlikteyiz. Çok keyifli dakikalar geçiriyorum ve yüz yüze tanışmış olmaktan da çok mutlu oldum. Çok mütevazi ve gerçekten hani bu kentin insanı olması için, olduğu için de ayrıca gurur duydum. Böyle bir insan kardeş gibi de hissediyor gerçekten. Çok çok kıymetli. Başarılarıyla çok gurur duydum üniversitede dinlerken. Ee, inanıyorum ki bu kenti, bu ülkeyi çok daha gururlandıracak, e, çok daha büyük büyük başarılara fazlasıyla imza atacağını biliyoruz, inanıyoruz.